Enflasyonla ilgili de şöyle bir şeyimiz var. Enflasyon eskiden meclisteyken hocam da şahittir, pek onu konuşurduk, biz kullanırdık. Tayyip Erdoğan'ı üzmeme kurumu falan derdik biz TÜİK'e. Tayyip Erdoğan'ı üzmeme kurumu. Ee, bu açıklanan rakamlar bizim şimdi memleket iddiamız için şöyle bir mecburiyet oluşturuyor. Dünyanın en güvenilir istatistik kurumuna ihtiyacı vardır Türk devletinin. Bizim istatistik kurumu dünyanın en güvenilir istatistik kurumu olmak zorundadır. Ölçebilen yönetebilir. Ölçerken hata yapan, hile yapan, yönetirken de hile yapıyordur. Dolayısıyla şu anda karşı karşıya olduğumuz şey enflasyonu hesaplama tekniği de dahil vereceği zammı efendim bütçe disiplini diye uydurdukları kendileri için olan mecburiyet hattına çekmek için enflasyonu böyle hesaplıyorlar. Verecek kamu işçileri gündemde biliyorsunuz. Zam, emekliler ve memurların zam beklentileri var. O zam beklentilerini aşağı çekecekler. Enflasyonla mücadele rakamları değiştirerek, bakanları değiştirerek olmuyor efendim. Yani enflasyon rakam ve bakan değiştirerek olan bir şey değildir. Ona inanç lazımdır, ona kararlılık lazımdır, ona dirayet lazımdır. Bu yoğun kemoterapi falan vermiş oldular hastaya. Bu verdikleri yoğun kemoterapi Konkordato sırasında bir dünya şirket, efendim sermaye kaybeden bir dünya şirket, finans yapıları bozulmuş bir dünya banka, efendim faize bir dünya maliyet ekleyerek yaşam kalitesi elinden gitmiş bir memleket bıraktı bize. Dolayısıyla hükümet elinden geleni yapıyor. Elinden gelen memlekete yetmiyor diye biz parti kurduk. Partiyiz, muhalefetteyiz. Biz memleketin iyi yönetilemediğini düşündüğümüz için bu enflasyon iki bin yirmi beş yılında milletimize suikast gördüğümüz için, bu faizi iş dünyamıza giyotin gördüğümüz için, memleketin kaynakları doğru yönetilmediğini düşündüğümüz için bundan daha iyi bir ülke idealine biz e, varız dediğimiz için kurduk. Yoksa bu enflasyon eğer böyle hesaplanarak düşüyorsa e daha düşük açıklayın. Madem böyle rakamları değiştirerek enflasyonla mücadele etmeye karar verdiniz, e sıfır açıklayın, düşsün. Yaşam kalitesindeki bozulmanın insanların pazara alışverişe gidince, efendim maaşı alıp ayın ortasında maaşın yetmediğini görünce kısmına yetişsinler. Emekliye verdiğiniz parayı AK Parti grubundaki arkadaşlarımıza söyledik. Kendiniz alın bir geçinin bakalım nasıl oluyormuş. Bu emekliye verdiğiniz ve ne kadar güzel dediğiniz parayı bir alın da bir geçinin bakalım nasıl oluyormuş. Her meslek grubunda verdiğiniz parayla yaşayacak kadar milletvekiliniz var. Sayı olarak söylüyorum. Her meslek grubunda şikayetçi olan insanlarınızı temsilen birine verdiğiniz parayla bir ay yaşayın deyin, yaşasınlar. Eğer döndüklerinde Sayın Cumhurbaşkanı'na derlerse ki efendim harikaymış memleket, yaşanıyormuş, biz siyaseti bırakacağız. Yaşayabiliyorlarsa, eğer yaşayabiliyorlarsa. O yüzden zam talebini e, çok haklı buluyorum insanların. Enflasyon farkından daha fazla yani. Enflasyon farkını vereceksiniz, o zaten konfor kaybı. Yani normal o meşru. Bir de üstüne zam vereceksiniz ki yaşam standartlarını yükselteceksiniz. Enflasyonun hesaplama tekniğini değiştiriyorsunuz. Enflasyonda şimdi yüzde otuz beş oluyor bugünkü açıklanan rakamla enflasyon.
Yani geçen sene yüz liraya aldığımızı hocam bu sene yüz otuz beş lira. Bir tane bulsunlar. Bir tane bulsunlar yüz lira, yüz otuz beş lira bir yıllık farktan. Tamam diyeceğiz. O yüzden itirazımız var. Makbul bulmuyoruz. Enflasyonla mücadeleyi dar gelirlinin, asgari ücretlinin, emeklinin sırtına vurarak yapan hükümetin yaptığını doğru bulmuyoruz. Etrafınızda yirmi yıldır, yirmi beş yıldır zengin ettiklerinize daha çok vurun. Madem katlanacağımız bir maliyet var, onlara vurun. O yüzden zam taleplerinin meşruiyetini hükümet şöyle duysun. Bu parayla yaşanmaz kardeşim.